Öncelikle bize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte ürün tanıtımı artı planlayıcı yapımına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır aslında e, sizlere göstermek istediğim bir kalemle planlayıcı yapacağız arkadaşlar. Şöyle Faber-Castell'in e, Faber-Castell'in kalemi. Baktım özel bir ismi var mı diye, yokmuş. Normal Faber-Castell'in kalemleri. Şu dörtlü kalem arkadaşlar bir aralar bayağı bir modaydı. Bunu zaten YouTube'da kendin yap kanallarını takip edenler gayet iyi bilirler. Sürekli her kanalda bunlar vardı. Ben de çok merak etmiştim. Hani almak istiyordum sürekli. Ondan sonra bizim kırtasiyede buldum. E, kırtasiyenin ismi bizim kırtasiye değil, bizim oradaki kırtasiye, o manada dedim. Bu kalemler arkadaşlar hem çoklu satılıyordu. E, Diyaner'de vardı çoklu sanırsam. E, dördü kırk liraya düşmüştü. Tanesi on lira. Bundan iki üç ay önce falan kırk liraya düşmüştü. Normalde ayrı ayrı satılıyor. Böyle paket şeklinde büyük kırtasiyelerde de satılabiliyor. İnternetten falan sipariş edebiliyorsunuz. E, bunların tanesi sanırsam ne kadardı? on dört lira falandı kırtasiyede. on dört liraydı. Dediğim gibi Diyaner'de en son e, dördü birlikte kırk lira, toplamda tanesi on liraya kadar düşmüştü. Zaten e, işte dedim ya, bizim kırtasiyeden aldım. Kırtasiyeci adamı tanıdığım için işte biraz indirim yapmasını istedim. Ben de tanesini sekiz buçuk liradan aldım. Bayağı bir düşürdüm. Çünkü çok fazla oradan alışveriş yaptığım için işte artık abiyle <laughs> adamla abi kardeş gibi olduğumuz için sağ olsun beni kırmadı. Bayağı bir indirim yaptı. O adamın yüzde yüz müşterisiyim artık. Bu indirimden sonra hani on dört liralık kalemi bana sekiz buçuğa düşürdü. Siz de arkadaşlar kendinize mesela indirimleri falan takip edin. İnternette indirimler, bu büyük kırtasiyedeki indirimleri falan takip edin. Böylelikle hani e, bir indirim olduğu zaman hemen haberiniz olur ve çok istediğiniz bir ürün varsa uygun fiyata alabilirsiniz. Bu arada ben hem bayağı bir konuştum. Konuşurken dedim planlayıcımızı yapmaya başlayalım. Böyle başladım. Sanki bu kalemler simli gibi, bana mı öyle geliyor? Sanki bunlar simli. Evet, simliymiş. Bakın, kesik uçlu simli highlighterlar.
Özellikle ben gri rengini mesela çok seven bir insanım. Hani sadece kalemde değil, normal hayatta da gri rengini çok seviyorum. Ve birçok kalemde gri rengini bulmak çok zor. Ancak bu seride beni en çok şaşırtan şey arkadaşlar, mesela hani bronz, buna bronz rengi diyebiliriz. Bronz, gümüş ve altın rengiyle birlikte bir mor rengi beni gerçekten şaşırttı. Normalde bu üç rengi yan yana falan hep görüyoruz. Sharpie'de falan işte görüyoruz. Özel serilerde bu üçü ayrı üretiliyor. Ancak Faber-Castell bir değişiklik yapıp dört rengi birlikte bizlere göstermiş. Bu beni biraz şaşırttı doğrusu ve şaşırmayı severim. Bu arada başlıklarımızı da atıyoruz. Zaten en başta fiyatını söyledim arkadaşlar. Hani Faber-Castell bildiğiniz gibi kaliteli bir marka. O yüzden hani böyle pahalı olması aslında beni pek fazla şaşırtmıyor. Ve anında kuruyor. Bir kalemde özellikle ilk baktığım şey yazdıktan sonra kuruyup kurumaması. Bir kalemin kuruması lazım. Hani anında kuruyorsa o kalem benim için kalitelidir. İkinci özellik, arka sayfaya geçiriyor mu ve bayağı geçiriyor. Yani bakar mısınız? Neredeyse yazdığım tamamen geçmiş. Yani bu sayfaya bile geçmiş. Bu özelliği beğenmedim. Fiyatına göre <laughs> kötü bir özellik. Onun dışında zaten fiyatını söyledim. Burada benim en çok beğendiğim renk, normalde dediğim gibi gümüş rengi çok severim. Ancak gold rengini çok beğendim. Özellikle simli bir gold olduğu için daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Onun dışında gümüş rengi de çok güzel ama şu bronz renkte bir sıkıntı var. Tüm kalemlerde bu renk pek güzel gözükmüyor. Onun dışında arkadaşlar Faber-Castell'in şu meşhur kalemlerini sizlere gösterdim. Hani fiyata göre alınır mı? Dezavantajları var. Evet, anında kuruyor ancak arka sayfaya geçiyor. Mesela kalın bir defteriniz varsa kullanabilirsiniz ama onun dışında pek kullanacağınızı düşünmüyorum. Ve söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.